Yükselen Oğlak burcuysanız Plüto önümüzdeki yirmi yıl boyunca ikinci evinizde ilerleyecek. Gelirleriniz, birikimleriniz, para, maddi güvenlik ve değer anlayışınızda köklü değişimler getirecek. Gelir kaynaklarınız tamamen değişebilir. Finansal anlamda güç kazanmak için mücadele verebilirsiniz. Bu dönemde paranızın bazen tamamen tükenmesi ve tekrardan küllerinden doğması, eskisinden de güçlü olması, çoğalması gibi gündemleriniz olabilir. Maddi konularda kimseye güvenmemek, gizlilik çok önemli olacak. Sadece maddi değil, kendi öz değerinizle ilgili algılarınız dönüşüp gerçek gücünüzün içsel değerlerinizden geldiğini fark edersiniz. Yükselen Kova burcuysanız önümüzdeki yirmi yıl boyunca Plüto birinci evinizde ilerleyecek. Karakteriniz, kimliğiniz, duruşunuz, hayata bakış açınızda kökten bir dönüşüm gelecek. Kendinizi çok daha güçlü, kararlı, etkili bir şekilde ifade edersiniz. Çevreniz üzerinde etki gücünüz artacak. Ancak bu süreçte eski benliğinizden tamamen sıyrılmanız gerekecek. Plüto sizi adeta küllerinden yeniden doğuracak. Bu dönemde kişi kendi gücünün farkına varır ve en büyük gücü de kendinden alır. Yükselen Balık burcuysanız Plüto önümüzdeki yirmi yıl boyunca on ikinci evinizde ilerleyecek. Bu dönem ruhsal dünyanız, bilinçaltınız ve gizli kalmış yanlarınızla yüzleşme süreci. Derin korkular, bastırılmış duygular ve geçmişten gelen karmalar bir bir açığa çıkar. İçsel şifalanma, spiritüel uyanış ve sezgisel güçlerinizi tamamen fark etme zamanınız başlayacak. Yalnız kalma ihtiyacınız artabilir. Rüyalarınızdaki semboller size rehberlik edebilir. Plüto sizi görünmeyen bir dünyada güçlendirecek ve ruhsal anlamda bambaşka bir seviyeye taşıyacaktır. Burada püf nokta kendinize acıma eğilimi olmadan ne kadar güçlü olduğunuzu fark etmek.